Merhabalar değerli takipçilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız çok şükür çok iyiyiz. İşten geldik. Bayağı yorgunum bugün. Gözlerimden falan belli oluyordur. Bayağı kızardım. Akşam yemeği yani iftar için yemek hazırlayacağım arkadaşlar. İşten gelirken de çekmek istedim ama biraz video çektim. O da düzenli olmamış. O yüzden onu ekleyemeyeceğim. Tekrardan başlattım videomu. Bugün iftara ne var? Patates kızartacağım. Ağır yemekleri yiyemiyoruz arkadaşlar. Bir de şöyle eşim kadın budu köfte almış gelmiş marketten. Bayağı bir çok. Bunun hepsini kızartmayacağım da birazını. Birazcık da yanına patates kızartması yapacağım. Onlarla güzelce yiyeceğiz. Vallahi arkadaşlar biz iftardan çıktık mı yani iftara geldik mi ağır yemekleri yiyemiyoruz, yağlı yemekleri. Midemiz bulanıyor niyeyse. Dün de patates salatası yapmıştım böyle soğan, patates, yumurta haşlaması hepsini haşladım böyle. Güzelce doğradık, üzerine yağı döktük. Vallahi yine ağzım sulandı, Allah'ım affet de. Öylece yedik arkadaşlar. Çok güzeldi. Yani yanına da biraz bir şeyler hazırladım. Yani çok güzel oluyor öyle. Biz ağır yemekleri yiyemiyoruz. Şimdi hafif olsun diye patates kızartması yapacağım. Bu da biraz yağlı ama yani öyle ağır yağlı salçalı yemekler gibi olmuyor. Bir de şu kadın budu köftemizi kızartacağım. Patateslerimi soyayım. Dün biliyorsunuz ki video yüklemedim. Dün videom yoktu arkadaşlar. Öyle bir boşluk hissettim ki kendimde sizlere anlatamam video yüklemeyince. Birkaç gündür alıştım ya, yani 10 gündür falan her gün video yüklüyorum. Alıştım. Yüklemeyince kendimi çok büyük boşlukta hissettim. O yüzden bugün hemen çekeyim dedim. Efendim anneciğim.
Çok güzel oluyor.
Güzel oluyor mu aşkım? Patates kızartacağım sana. Köfteyle patates yapacağım. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz benim canım takipçilerim? Sizlerin oruçlar, iftarlar nasıl gidiyor? Oruca son 14 gün kaldı. Çok şükür. Rabbime şükürler olsun. Rabbim yine bugünlere eriştirsin bizleri. Bitirdik sayılır. Şurada 14 gün, 2 hafta bir şey kalmış. Biliyorsunuz ki tam kapanma geldi arkadaşlar. Bizim çalıştığımız yere de aslında gelmişti ama son anda bir şeyler oldu. Bugün bir karar falan çıkacak büyük ihtimal. Yani kapanmama ihtimali de var. Bugün çok üzüldük o yüzden. Yani çok sevinmiştik evimizde dinleneceğiz, çocuklarımızla ilgileneceğiz diye. Çünkü bayağı yorulduk arkadaşlar. 6. aydan beridir gidiyorum ben işe. Haziran. 6 ay oradan, 4 ayda buradan. Tam 10 aydır sürekli gidiyoruz arkadaşlar. Bir hafta sonu cumartesi pazar dinleniyoruz. Çok yorulmuştuk. Dedik hani bize bir böyle senelik tatil gibi olur. Güzel olur demiştik. Yani bilmiyorum ne olacak. Çok şey olmuş. Çalışanlar, anneler biz neler yapacağız diye. Nasıl nereye bırakacağız diye çok şey yapılmış.
O yüzden de iptal olacak gibi sanki. Kreşler açılacak gibi tekrardan. İnşallah açılmaz. Çünkü bizlerin de dinlenmeye hakkı var diye düşünüyorum. Yani bizler de dinlenelim. Çünkü gerçekten çok yoruluyoruz 10 aydır. Hiç aralıksız çalıştık. Yani bayağı yorulduk arkadaşlar. Şu yeşil bezleri de geçen gün temizlik vlogunda şu yeşil bezlerimi hep kullandım arkadaşlar. O gün bir izleyicim yazmış bana her yerde aynı bezi kullandım diye. Her yerde aynı bezi kullanmadım. Mutfak için ayrı, işte lavabo için ayrı, o lavaboda yani el lavabosunu temizlemek için, toz almak için ayrı. Hani bunları mutfakta kullanıyorum. Pembe falan da var. Açıklama gereği duydum. Çünkü gerçekten o gün ben de rahatsız hissettim videoyu izledikten sonra. Çünkü bütün her tarafta hep aynı yeşil bezle çıkmışsın. Ondan sonra da izleyicim deyince de daha çok farkına vardım. Bir açıklama gereği getireyim dedim. Hani her tarafta aynı bezi kullanmadım arkadaşlar. Çünkü hani mutfakta ayrı olur, her tarafta ayrı olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir açıklama gereği düşündüm. Bunları koyayım. Şu patatesime şey çıkaracaktım. Tabak. Lafa daldım. Kaldı. Ona şimdi hemen bir tencere çıkartalım. Şu tenceremi çıkartayım. Bir de şu tavamı çıkartacağım. Bunda da köftelerimi kızartacağım. Yanına da çorba falan içmiyor arkadaşlar biz. Eşim de içmiyor, Yusuf da içmiyor çorbayı. Yapıyorum, hep boşa gidiyor. Efeciğim. Şöyle kızartma yağımı da şöyle bir kavanozun içine koymuştum. Ben bunu yemeklerde kullanmıyorum arkadaşlar. Böyle her seferinde tekrardan bunun içine alıyorum. Çok uzun sürede kullanmıyorum zaten. Şimdi onun içine patateslerimi hemen bir atayım. Hızlıca. Ancak kızarır. Yine iftara yarım saat var. Gece sahurdan da çekeyim dedim arkadaşlar ama çok uykum vardı. Sahurda melemen yaptım dün gece.
Anne çok doldurmuşsun.
İçemedin mi anne? İçemediysen dibi kalsın aşkım, karnın ağrır. Sahurda nasıl uykum geldi arkadaşlar sizlere anlatamam. Zaten sahura kadar oturdum, bekledim. Uyumadım. Çünkü uyuyup uyandığım zaman midem ağrıyor. İşte akşam iftardan sonra midem ağrıyor, midem bulanıyor. Benim midem biraz rahatsız olduğu için yani iftardan sonra da rahatsızlığı belli oluyor. Yemek yedikten sonra açken bir şey yok da. Karnım tok olduktan sonra rahatsızlığını belli ediyor. İlacım da yok. Hani kullanmak da istemiyorum artık. Yusufcuğum, kapımızı kapat aşkım. Yağ kokusu girmesin evimize. Şu kapımızı bir kapatıp geleyim hemen.
Kapımı kapattım geldim arkadaşlar. Sonra yağ kokuyor. Zaten söylediğim gibi midemde rahatsızlık var. İyice bulantı oluyor. En azından evin içine kokmamış olur. Şunlarımızı güzelce doğrayalım. Yağımız da ısınsın. Yetiştiririm inşallah yine. Her zamanki gibi. Bugün öyle işte arkadaşlar. Biraz üzüldük, biraz sevindik derken öylece geldik evlerimize. Hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısı. Hayırlısı nasılsa öyle olsun. Yani öyle diyelim, öyle olsun. Zaten evdeyiz yani. Evde kapalıyız. Bir yere gidemeyeceğiz de ama en azından dinlenirdik. Çocuklarımızla uğraşırdık. Ben en çok temizlik yapabileceğim için sevinmiştim. Perdelerimi makineye atacaktım ama geçen hafta atamadım. Bu hafta makineye falan atacaktım yani. Tatil. Şöyle patateslerimi soydum arkadaşlar. Yağım da ısındı. Ama ısınmamış. Neyse atalım bakalım kızarır. İki seferde anca kızaracak çünkü bayağı çok soymuşum yine. Elim hiç aza gitmiyor. Patatesimizi karıştıralım. Köftelerime de bakın bakalım nasılmış. İlk defa yapacağım bu köfteyi şöyle. Sizler daha önce yaptınız mı bilmiyorum ama. Açalım. Güzel kokuyor. Kokusu güzel. Bugün yorulduk. Yorulunca dedik bugün de hazır bir şeyler yiyelim. Bayağı yorulduk bugün arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben çalıştığım yerde tek temizlikçiyim. İşleri ancak yetiştirebiliyorum. 4 katlı bir bina. 3 katını ben temizliyorum. Bir kat bana ait değil de yine de bayağı çok yoruluyorum. Ama dinlene dinlene yapıyoruz. Hani biraz dinleniyoruz, biraz yapıyoruz da yine de bayağı yoruluyor arkadaşlar. Bayağı bir yoruyor, yıpratıyor bizi. Ne yapacaktım unuttum. Şurayı şöyle bir sileyim hemen bezimi. Toz bezlerimi de şuradaki demirlere seriyorum. Çabuk kurusun diye. Böyle ıslak kalınca kokar ya. Hiç hoşlanmam öyle oldu mu. Oradaki demirlere seriyorum. Şimdi şu şurada dursun. Onu birazdan yıkayacağım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tabaklarımı çıkara durayım. Köfteyi de neye kısaltsak? Çorba neydi yapamıyorum söylediğim gibi, içmiyorlar çünkü. Ne Yusuf içiyor, ne eşim içiyor, ne ben içiyorum. Öyle işte. Şöyle koyalım tabaklarımızı. Kızarttığımı azar azar, her birini azar azar koyuyorum. Ondan sonra tekrar bir daha yapınca tekrardan üstüne koyuyorum. Hani bir tabağa biriktirip de öyle üstüne koymuyorum.
Evet böyle. Canlarım ben şöyle bir video çekmek istiyorum aslında, sizlere de söyleyeyim. Şöyle soru cevap şeklinde gibi, bir de böyle açıklamalı bir vlog şeklinde çekmek istiyorum. Çünkü çok soru geliyor. Hani nerede çalıştığım, ne iş yaptığım, çocuğum nerede, işte eşin nerede, neden çıkmıyor, neden etmiyor gibicesinde. Bir gün şöyle uzun uzadıya anlatayım diyorum. Şöyle tatil girerse artık. Tatil girmezse cumartesi ya da pazar günü yine çekeyim böyle bir video diyorum. Çünkü gerçekten çok merak eden, çok soranlar oluyor. Onu güzelce şöyle anlatayım diyorum sizlere. Bakalım nasıl olursa. Bir de şöyle soru cevap videosu çekmek istiyorum. Sizce nasıl olur? Hani videomun altına bütün sorularınızı siz bırakırsınız. Ben de o soruların hepsini toplu bir şekilde cevaplarım. Aslında bu açıklamalı vlog gibi olmaz yani. Hani öyle de olabilir. Yani bilmiyorum, bakalım belki yarınki videomun altına, belki bir dahaki günkü videomun altına söylerim hani bugünkü sorularınızı bırakırsanız diye. Sonra ben de onları cevaplarım, bir vlog şeklinde çekerim. Hem merak ettiklerinizi öğrenmiş olursunuz. Çünkü gerçekten çok soranlar oluyor. Çok yorum yapanlar oluyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize de ayrıca. Yorumlarda sorulan soruları cevaplayalım diyorum. Bakalım nasıl olur. Bu patatese tuz da atmadık. Şuradan tuzluğumdan bir tuz atayım. Bu bayramlar herkes evinde olacak arkadaşlar. Nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Yani hep evimizde olacağız. Yani şu hastalık bitsin de bu bayram artık gözden çıktık. Diğer bayram beraber oluruz. Bu bayram artık gitti diye düşünüyoruz. Çünkü kapalıyız. 17 gün boyunca her taraf kapandı. Dün böyle bir karar geldi biliyorsunuz ki. Ama inşallah biz de çalışmayız. Gönlüm çalışmamaktan yana. Bir hafta evde dinlenmekten yana. Yani bilmiyorum ne olacak, ne bitecek. Allah sonumuzu hayır etsin. Hayırlısı neyse o olsun diyelim. Saate bir şöyle bakayım telefonumdan. Nereden bakacağız? Hemen köftemi kızartmaya başlayayım çünkü 20 dakika kalmış. Şöyle kameramı da sizlere doğru şöyle çevireyim. Sizler de beni izlemiş olun. Onun içine yağ koyacağım. Şu kavanozdaki yağdan biraz dökeyim. Zaten kızartma yağısı. Biraz da normal yağ. Köfteyle makarna da güzel giderdi aslında arkadaşlar ama yani makarna da yapmak istemedim. Yağımız biraz ısınsın. Canlarım bir de şöyle yanına sarımsaklı yoğurt yapmaya karar verdim. Patatesin yanında güzel gider, köfteyle patatesin yanında. Böyle ayran tarzı bir şeyler yapmayacağım. Canımız ne isterse onu yapıyor vallahi. 2-3 çeşit yemek yaptığımız zaman zaten kalıyor. Ben böyle Yani az yapmayı tercih ediyorum. Makinede yıkanan bulaşıkları da çıkardıktan sonra arkadaşlar bir suya tutmam gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü makineye domestos falan koyuyoruz ya. Böyle açtığımız zaman da kokuyor. Ben ondan huylanıyorum niyeyse. Hep böyle bardağı kaşığı suya tutup ondan sonra kullanıyorum. Şöyle bir yoğurdumuzu da alalım. Sarımsaklı yoğurdumu yapayım. Ezana çok az kalmış. Şimdi sunum kaselerimi alacağım ama şimdilik onu da yapmam gerekiyor. Patatesimiz bayağı kızardı bile. Bu videolarımdaki amacım arkadaşlar hani yemek tarifi vermek gibi değil. Çünkü hepiniz daha güzel yemekler yapıyorsunuzdur, eminim buna. Daha farklı, daha güzel, çok lezzetli yemekler yapıyorsunuzdur. Amacım sohbet etmek sizlerle. Bir de arkadaşlar size şöyle bir şey soracağım. Ben video çekerken biliyorsunuz ki evdeyim. İçerik bulamıyorum yani. İçerik bulurken biraz zorlanıyorum. Sizce ne videolar çekebilirim? Acaba yorumlarda bana sizler söyleseniz ben de ona göre biraz içerik üretsem. İçerik buluyorum ama çekerken hep aynı olacak gibi tereddüt ederek çekiyorum. Sizler de bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Hani yorumlarda yazarsanız böyle çek şöyle çek gibicesinde. Aklıma yatanları çekeyim diyorum. Bir sarımsak yeter bence. Yağların ikisi de yandı. Şu rende vallahi bana çok iyi oldu arkadaşlar. Ufak ama o sarımsak yeterli. Çok da sarımsaklı olmasa. Şimdi iftardan sonra ağır gelebilir. Şundan biraz daha tuz atalım. Yoğurduma. O orada bir dursun. Şu köftelerimi bir kızartayım. Şimdi şöyle bükebiliriz kameramızı. Bismillahirrahmanirrahim. Köftenin hepsini kızartamayacağım çünkü bayağı bir fazla. Ay vallahi elime yağ sıçradı. Bayağı bir çok. Hepsini kızartmayacağım. Yiyebileceğimiz kadar. Şöyle. Çünkü patates de var yanında. Ne kadar oldu ki? Şöyle. Tavamız doldu mu? Şöyle yeterli bence. Şu kalan kısmını da kamerayı bir o yana büküyorum, bir bu yana büküyorum. Şu kalan kısmını da buzluğa atacağım. Bunu da sonra çıkarırım. Bir yemek yapmadığımız zaman yine kızartırız.
Buzluğumda da daha domatesim biberim hep duruyor arkadaşlar. Yazdan kalma domates biberim. Patates kızardı bile. Bismillahirrahmanirrahim. Yandım vallahi. Canlarım şöyle patatesim kızardı, köftem kızardı. Atalarımız şey demiş, acıkan doymam, susayan kanmam zannederdi. Gerçekten de öyle, bakın ne kadar çok köfte kızartmışsın. Bu sadece bu tabaktaki. Şöyle altına peçete koydum. Birazdan onu alacağım. Patatesini daha bunu az koydum. Şöyle yoğurdu yaptım. Şöyle bir de tepsimi göstereyim sizlere. Bakın o kadar çok kızartmışsın ki sanki hepsini yiyebilecekmişiz gibi. Şimdi iki lokma aldık hemen karnımız doyar. Ama kör nefis. Önce gözümüzün doyması lazım gibi sanki. Ama sonra da yiyemeyeceğimizi düşündük. Yaptık bir kere daha, tavada da var köfte. Bayağı çok kızartmışsın. Patates de köfteyi de çok soymuşsun. Çok kızartmışım. Yiyebildiğimiz kadar artık, yiyemediğimizde sahurda yeriz diye düşünüyorum. Patates de gider, köfte de gider de. Artık öyle yapacağız. Köfte çok güzel oldu arkadaşlar. Kabardı böyle. İçinde sanırım kabartma tozu var. Kadın budu köfte bu. Pirinçli neyim oluyor ya, herhalde tavuk kıymasından olan kadın budu köfte. Daha önce hiç evde kendim yapmadım ama yani yedim. Şöyle hatta iniyor şeyleri, bakın kabarmış. Sonra tekrardan inmiş. Bizim de sofra böyle arkadaşlar. Şimdi içeceklerimizi falan koyacağım. Suyumuzu koyacağım. Ezanımıza birkaç dakika kaldı. Rabbim tuttuğunuz oruçlarınızı inşallah kabul eder. Yaptığınız ibadetlerinizi inşallah kabul eder. Dualarınızı inşallah kabul eder Rabbim. Yani gönlünüzden ne geçiyorsa o onu versin. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. O zaman ben burada kapanışımızı yaparım. Can takipçilerim, artık konuşamıyorum. O kadar çok susamışım ki gerçekten kusuruma bakmayın. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalımın büyümeye ihtiyacı var. Sizlerle beraber büyümeye ve desteğe ihtiyacı var. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.